Selçuk Üniversitesi Uzaktan Eğitim Sistemi'nin tanıtımına hoş geldiniz. Uzaktan eğitim süreci ile ilgili tüm güncel duyurulara, kullanıcı kılavuzlarına, eğitim videolarına uzem nokta selçuk nokta edu nokta tr adresinden, uzaktan eğitim sistemimize ise uzaktan eğitim nokta selçuk nokta edu nokta tr adresinden erişebilirsiniz. Selçuk Üniversitesi Uzaktan Eğitim Sistemi'ne web tarayıcınızdan uzaktan eğitim nokta selçuk nokta edu nokta tr adresinden erişebilirsiniz. Kullanıcı adı olarak kurum sicil numarasını başında A kırk iki olmadan giriniz. Kullanıcı şifresi olarak E B Y S şifrenizi giriniz. Girişe tıklayınız. Selçuk Üniversitesi Uzaktan Eğitim Sistemi Moodle platformu üzerinden yürütülecektir. Moodle, öğrencilere uzaktan eğitim vermek amacıyla kullanılan öğrenim yönetim sistemidir. Moodle, sanal sınıflara erişim imkanı sağlayarak kaynak, ödev ve duyuru gibi farklı öğrenim araçları ile dersleri gerçekleştirmeyi sağlayan çevrim içi bir platformdur. Sisteme giriş yaptığınızda Moodle ana sayfası açılacaktır. Sayfanın sol kısmında hızlı erişim yapabileceğiniz menüler yer almaktadır. Orta kısımda derslerim sekmesinde sorumlu olduğunuz dersler, derslerinize ait istatistiki bilgiler, derslerinizde verdiğiniz görevler listelenir. İlgili derslerinizi ve derslerinize ait bilgileri bu alandan görüntüleyebilirsiniz. Sayfanın sağ kısmında ise çevrim içi kullanıcılar, ders takviminiz gibi yardımcı alanlar yer almaktadır. Sistemde kişisel bilgilerinizi veya ünvanınızı düzenleyebilir ya da profil resmi ekleyebilirsiniz. Bunun için Selçuk Üniversitesi Uzaktan Eğitim Sistemi ana sayfasında sağ üst köşede bulunan isminizin üzerine tıklayınız. Açılan menüde profile tıklayınız. Karşınıza gelen pencerenin sağ üst kısmında yer alan ayarlar sekmesine tıklayınız. Buradan profilinizi düzenleyebilir, şifrenizi değiştirebilirsiniz. Ayrıca burada görmüş olduğunuz diğer ayarlamaları yapabilirsiniz. Profil düzenleye tıklıyoruz. Bu alanda isminizin önüne ünvanınızı ekleyebilir. Sayfanın alt kısmında bulunan kullanıcı resmi sekmesinden güncel resminizi ekleyebilirsiniz. Burada dikkat edilmesi gereken nokta yüklenecek resim boyutunun altmış megabaytı geçmemesi.
Daha sonra Profil güncelle butonuna tıklayınız. Bu videoda anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.